Volkan Allah.
Buraya kapı yapılması şart. Kaymakam Bey'le konuşacağım. Ben Ensar Çiftçi, Kardan Adam Spor Kulübü'nün idari yöneticisiyim. Spor Bakanlığı'na ait il ve ilçe Gençlik Spor Müdürlüğü'nün himayesinde olan bizler işletmecisiyiz. Şu an kar yağışı devam ettiği için ortalama kar 40 santimi buldu. Kar yağışı bittikten sonra pistler açılacak. Kayak pisti açılacak. Kızak pistimiz şu an açık durumda. Gelen müşterilerimize hizmet verebiliyoruz. Geçen sene kar yağmadığı için açılamadı. Yine biz buradaydık. Açılamadı, kar yağmadı. Ama bu sene maşallah kar güzel yağıyor. Ve sanırım Mart'ın sonuna kadar da gidecek bir kar oluşuyor. Sabah saat 10'da başlıyor hizmet saatimiz. Akşam saat 5.30 veya 6 gibi bitiyor. Haftanın 7 günü açık. Gelecek misafirlerimiz için güzel bir butik bir dağımız var. Kayak olarak mükemmel, pistlerimiz mükemmel. Zorluk çekecekleri hiçbir alan yok. Sakatlanabilecekleri hiçbir durum yok. Çünkü kar seviyesi güzel olduğu zaman biz onu ayarlayaraktan makinemiz pistlere yapıyor. Biz de bütün önlemlerimizi alıyoruz. Jandarmamız burada. JAK grubu burada. Herhangi bir sıkıntı yaşanmıyor. Bugün itibariyle sezonu açmış bulunmaktayız. Salda Kayak Merkezi olarak tüm kayak severleri bekleriz.